Let's get started.
Hoş geldiniz. Ben böyle hemen hızlıca hazırlanıyorum. Bu arada aynada gösterecektim kamerayı ters çevirip ama hiçbir indirecek müsait bir yer yok. Can'la Azat aşağı indiler. Beni bekliyor, karşımda ayna. Şu Özlemciğimin gönderdiği şalları denemek istiyorum. İçinde bir tane böyle pratik şal çıktı kızlar. Buna hiç böyle iğne falan gerek yok. Kendinden hazır. Burasını kafana geçiriyorsun ve bitti. Bu tarafı da şöylece uzun. Şu pratik şalı şimdi deneyeceğim. İnşallah ya da balkona mı gidelim? Kız gelin, balkonda daha güzel olur. Selam kızlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçen bana gelen şu güzel şallardan hemen birini deneyeceğim. Bu pratik şal. Şimdi Can'la dışarı çıkacağız, hem de kolay. Buna hiç iğne mine lazım değil. Şöyle bir delik var burada. Kafana geçiriyorsun. Şu uzun yeri de istediğin şekilde omuzuna atıyorsun. Bakalım Özlemciğim. Hey, alo. Bakın bir bunlar güzel duruyorsa bu şekilde hep bunlardan alayım kız. Hazır böyle al. Böyle mesela geçiriyor musun kafana? Benim kafam mı büyük kız?
Gel, nereye gidiyorsun? Gel, anne geliyor.
Şöyle boneyi altına koyalım. Dur.
Lan hadi gel, gelecek de burada yukarı geliyor.
Şu şekilde. Heh. Aynen. Ana nasıl direkt şıp diye oturdu kız öyle.
Gari.
Hey.
Hadi gel aşağı, bura gel, yukarı geliyor.
Dur dur geliyorum ben, video çekiyorum.
Tamam gel burada çek.
Ben nasıl çekim hesabımı yapıyorum?
Ya hepimiz
Ana bakın kızlar. Şu şekilde de atabiliyorsunuz sırtınıza bak. Ha. Vallahi iyi olmadı mı kız? Pratik kolay. Tabii şimdi aceleyle yapıyorum da biliyorsunuz hani şu şekil at. Ondan sonra istediğin gibi önüne getir. Ya da model yap. Ne bileyim nasıl istiyorsan öyle yap. Değil mi? Şöyle getir. Genelde böyle de kullanıyorlar. Vallahi güzel. Siz nasıl buldunuz kız? Güzel olmadı mı? Bak hiçbir şekilde bir iğne mine lazım değil. Değil mi? Vallahi iyi oldu. Azat bak. <laughs> Pratik şal çok pratikmiş. Çok pratikmiş.
Eve mi gidiyor?
Ne oldu? <laughs> Aynen.
Ben sürebiliyorum.
Wow, çok güzel. Kızlar biz böyle Burghausen'a geldik. Şu caddede dolaşacağız biraz Can'la. Gözlük falan bakacağız.
Bak sahi kapat dedik ya sen.
Kapatmadım, hemen sinirlenme.
Ağzı imam oldun galiba.
Bir. Şoför değil misin? <laughs> Kapat. Kaçayım. Laf yemeden kaçayım. Ay kaçayım Azat de anne laf yemeden kaçsın. Çok sıcak değil mi Arzu?
Anne bir de bana para.
Hey. Dur babi gelsin de bağırsa bozdu.
Thomas, Thomas.
Bağırma. Thomas mı bunun adı?
Kaç lira atılıyor?
Bilmiyorum ki, dur bakalım. İsimlerini de biliyorum. Bakalım. 1 euro Can.
Dur abi bir euro getirsin. Ne?
Bu?
O boş. İçinde bir şey var mı?
Var var.
Ne var içinde?
Bu bantlamışsın.
Ha?
Bantlamışsın.
Yo, içi boş işte. Ben onu dedim paket şeyi koyarım, onu da koymadım. Heh. İşte bakalım.
Lan parası.
Dur abi, burada ne var? Ha burada girişi kitapçı herhalde. Hey!
Anne parası.
Dur baba geliyor atsın.
Ben çok şımarık. Tren çok tren şımarık.
Şöyle biraz dolaşalım kızlar. Bugün zamanımız var. Biraz sonra eve geçeceğiz de eski, yani tam işlerimiz biraz var evde.
Ben atacağım parayı.
Ama şöyle bir dolaşalım. Güneş gözlüğü alayım bir tane. Geçen aldığım o küçük yuvarlak gözlüğüm vardı ya, kayboldu kızlar. Vallahi hiçbir yerde bulamıyorum. Acaba onu bir yerde çay may içerken mi bıraktım? Bugün yine kendime o tarz küçük bir gözlük bakacağım inşallah. Bura takıcı da. Gözlükler nerede ki?
Yok.
Herhalde. Ama şu aşağı doğru hiçbir dükkan yok. Şu tarafa mı baksak? Orada ucuz şeyler var. Normalde şu takıcılarda oluyor gözlük, içeri baktın mı? Dur bir camdan bakalım.
He he, o da güzelmiş. Kasyonunkiler çok güzel kız saatleri. Vay.
Şunlar da güzel, içeri yeşilli mavili.
He lan.
Ya neyse, doğum gününde bir tane alırız yine.
Kaç lira ki? Ben bana bırakacaksın aslında saat seçmeyi. Madem saat alacağım ben çekeyim, ben seçeyim.
Yo sen geçen gün. Aa, sen şunlardan istiyordun hep.
Ha köstekli saat.
<laughs> Şunlardan.
Bunlar iyisi.
Aynen. Hadi gidelim. Azadımın da saati var. Simiş ona saat almış. Onunla Mirzoş'a hediye.
Hangisini?
Ne bileyim, abla aldı ya sana.
Gösterdi yazık. Geçen bana verdin ya sakla diye.
He. Tatile giderken takacakmış.
Bizden giderken vereyim mi sana karttan giderken?
Tatile giderken takacakmış diyor.
Tamam.
Ben onu hiç takmayacağım.
He he. Niye?
Takmayacaksın.
Orada dolapta duruyor benim, ikisi de orada kutuda.
Ama tatile gidince de takmayacağım.
Tamam, dolapta dursun kutumuzda, tamam mı?
Evet, ne zaman istersen o zaman tak.
Sonra takarız.
Ne zaman istiyorsan o zaman tak.
Tamam mı?
Hadi gidelim.
Onu okulda takacağım.
Ha okulda anladım. Bak işte. Evet kızlar, şöyle kısa bir hemen Mülla'ya girdik. Aa bak burada da çantalardan var. Yüzme çantası ben aldım kendime dün bir tane. Ama şeyi bulamadıydım kız. Rossmann'da güneş kremi yüzüm için bulamadım. Ben geçen sene bir tane aldıydım. Çok güzeldi. Hem de böyle biraz da lekeleri kapatıyor falan. Ve tont yani böyle renkliydi. Ha bak ben bunları kullanıyorum. Bu çok güzel krem kızlar. Güneş fondöten yerine.
3.90. Acayip güzel.
Burada gözlük.
Evet, şöyle numaraları da var. Mesela bu 10. Ben 20 kullanıyorum. 10 kullanıyorum. İkisi de bana oluyor. Ama çok güzeller. Yüzünüze acayip canlılık veriyor sürdüğünüz zaman. Bakın hatta şu an yüzümde var ama işte kamera öyle çevirince siz görmüyorsunuz. Hadi bir bakalım neredeymiş güneş kremleri. Ben şöyle dolanayım. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Oyuncakçıya gidelim.
<laughs> Oyuncakçıyı da unutmuyor Allah'ım ya.
Anne bak ben böyle gideyim.
Herkesin derdi ayrı.
Ben oyuncakçıyım.
Sen terlikleri ters mi giymişsin?
Pembe değil miydi sence ya? Bak.
Evet.
Niye? Sebep düşersen görürsün o zaman.
Kızlar giyiyor oğlum.
Ters giymiş yere yapışır şimdi.
Benim Crocs'lara bak, manyak mı?
Olsun, onlar çok rahat ki.
Ben rahat da
Sen ona kendi o güzellerden alsan. Ana şu mavi pantolon nasıl güzel Can.
kendim yeter bana.
Ay dökümlü de. Vay kızlar şunun güzelliğine bakın. Kaç lira ki kız? Çok mu pahalı?
Aha gözlük var ya.
Dur bir.
Tamam oyuncak da var.
Ay fiyata gelin.
Bak.
<gasps> 150 euro ama işte kalite zar. 150 euroya giden 5-6 fistan alırım kız. Neyse belki ileride alabiliriz.
Oyun model bak polarize etmiş.
Onlar normal gözlük.
Yo yo. Camlar şeyli.
Ha he.
Bak ultra yo yo.
Can'ın markalı gözlükleri var kızlar.
Bak bak şu.
O böyle sıradan istiyor ki hafif yüzmek için diyor. Çok öbürü ağır geliyor gözüme.
Camları bunların şey oyunlu. Hani oyunlu derken gözü şey yapmıyor.
Ha biliyorum biliyorum biliyorum. Neyse bakalım şunlara bakalım. Gözlükçüye bakarız. Ha şunlar da küçük güzel.
Ha böyle bir şey. Ya benim gözlüğüm var da bu ağır.
He.
<laughs> Sana yük ol.
Benim o yuvarlaklılar. Ana yuvarlaklı yine.
Bana yuvarlak gözlük çok güzel değil mi?
Ha, ben bunları tut ya aşkım. Güzel oldu mu? Vallahi bak geçenkini kaybettim.
Vay çok güzel.
Bunu yine alabilirim.
Çok güzel.
Hayır, böyle renkleri de var.
Şu şey de güzel. Bakır rengi.
Bunun hangi renkti? Bu siyah.
Siyah. O da şey kayfa.
Kahverengi.
Kayfa.
Bakalım hangisi güzel duruyor.
Anne.
Hey.
Anne bana bakar mısın?
Aa, da iyi durdu.
Anne, anne bu
Bu da mı?
Mavi daha iyi oldu ama. Hop.
balondan daha çok alalım.
He, bunların fiyatı nerede yazıyor? 10 eurolar. Hangi renk alsam kızlar?
Mavi daha çok yakıştı.
Yani kahverengi.
Bakayım. Bu da iyi, öbürü de iyi oldu.
O siyah, bunu alayım.
O da güzel oldu ha.
Çünkü bu renkten benim böyle leoparlı gibi var kenarı. Ha ben bunu alayım.
Anne.
Vallahi yeter bu bana 10 liralık yüzmeyin şeyini. Bak çok tatlı durdu. Ver. Bu sefer kaybetmeyeceğim.
Bana bakar mısın? Bu balondan daha çok
Gel. Gel
Aa evet bak.
alalım.
de gel gel.
Ha ben daha bakıyorum ya. Geliyorum içeri geleceğim. Evet kızlar burada da acayip güzel tatlı ve fiyatlara uygun terlikler var bak.
Aynı şeyin. Ana nasıl tatlılar. Vallahi aynı Temu'dakilerin fiyatları. Aynı şeyler acayip güzel. Azad'a bir tane şu köpek balıklıdan aldım. Hadi gel Azat bir bakalım.
Güzel değil mi bak şu yerleri falan?
Benle Azad'ınki var.
Sen de Azad'daki o Mallorca'nınkini kullanırsınız, ben de bunu kullanayım.
Marokko'da aldıklarımı. Aynen.
Bunu mavi mi alayım, siyahlı mı?
Aşkım sen hangi renk seviyorsan onu al.
Yok hani sana soruyorum.
Bana sorma, sonra bana diyorsun ki her şeyime karışıyorsun.
Mallorca. Şu değil mi?
Bana kalsa siyahlı daha güzel, böyle şey gibi.
Baumwolle. Tamam şu.
Ne bunu?
Ha leopar. Tamam bunu mu alayım?
<laughs> Onu al.
Baumwolle.
He, pambıklı.
Güzel tüm pamuk.
Pambıklı.
Bas ver.
Getir.
Oo, şey olmaz mı?
Bu dükkanı acayip seviyorum. Şu Box dükkanı. İsmi Box kızlar. Çok güzel süsler oluyor.
Yaş havlusu değil mi kız? Yanlış görmedim.
He, plaj havlusu. Çok güzel eşyalar oluyor burada, süsler falan.
Ver arabayı.
Yo, ben kendime böyle al sen sür o zaman.
Ha, sür sür neyse.
Ay, <laughs> kendime.
Kendine sür kendine. Kendine sür, araba sürmeyi öğren biraz.
Ay.
Dengeyi iyi sağlayacağım ben.
Aynen.
Sol yap.
Dur şu tabaklara bakacağım hemen. Ha, nasıl tatlılar. Pomponlu pomponlu can. Böyle her şey var bu dükkanda. Her şeyi bir arada toplamışlar. Aa, şeyli fincanlar.
Sakın fazla atma.
Rümeysam çok kullanıyor bu tarz fincanları. Ha, annesi kurban. Ha, özledim zırçıkını. Ay şunlar da güzel şişsiller. Ay seviyorum ya ben şişsilleri vallahi.
Kadir'in var mı havlusu?
He?
Kadir'in?
Aa onunki de yok.
Şey bulmuş.
Kızlar şimdi düşündüm de plajda, otelde plaj havluları veriyorlar.
1,5 euro.
Ha onu al.
3 anahtarlı.
Bence hiç gerek yok vallahi. Havlu şeyini. Plajda veriyorlar. Azat dur.
Ulan var ya yemin ederim ha.
Sakın bir şey yapma, bırak. Hey.
Ben köpek balığı terliklerini deneyeceğim.
Ay şu bardakların güzelliğine kızlar.
Anne.
Hey, nasıl güzeller. Ay şunlar da çok güzel. Vallahi.
Sen gene de o iki tane getir bize.
He onları getiririm yeter.
Ya biz kullanırız onu.
Orada da veriyorlar zaten.
Tabii otelin şeyiyle yaparız ya.
He, ay çok güzel bardaklar gelmiş.
Ama bu kilit iyiymiş ya 3 tane.
Onu al, onu kellaya kullanırız.
He 1,5 euro iyi.
Ha bak oldular. Heh, tam oldular. Babiş bak Azad'ın krukslarına.
Ha çok güzel.
Ha, onları alalım sana.
Bak.
Yüzmeye götürürüz. Tam onları orada giysin değil mi?
Anne bak bu köpek balığı.
<laughs> Hadi koy yerine.
Çıkaramıyorum.
Çıkar çıkar. Şunlarını giy. Bunları da Rümeysa abla verdiydi sana. Hadi koy oraya.
Oldu mu ya?
Kaybolmasınlar. He oldular tam rahat.
Yavaş lan çekil.
Bu eşimi.
Oğlum sen niye oturuyorsun girerken? Ayakta 2 dakikada giy lan.
Aynı benim gibi işte. O yere atacak. Yani serin yer nerede bulursa.
Öyle plastik boş ya.
Ya öyle bakıyorum aşkım ya aldığımdan değil. Ha bak benim askılardan kızlar. Kaç lira? 3 euro 5 tanesi.
Anlamıyorum. Havlu bile alamıyorum senin yüzünden ya.
Niye? Onlar ne öyle?
Bunu tatil için alacağım.
Nasıl taşıyalım valize tatili? Gel. Gel şöyle bakalım.
Anne. Sana bir şey sorayım mı?
Ne soracağım bana? Aa, şunlar nasıl tatlı Azat. Kızlar şu mumluklar da çok güzelmiş.
Baksanıza acayip güzel.
Şuradan yok dedi.
Ha, alalım. Bir yerde şimdi gördüm de. Hangi tarafta gözüme çarptı? Bakın şu siyahlar acayip güzel duruyor. Çok şık duruyor.
Bu ne?
Hey Azad'ım.
Bunu alalım mı?
O ne?
Bak.
Yüzme çantası var ya.
Anne bak.
Cüzdan oraya mı koyacağız?
Oraya koyuyorduk her sene.
Ya her sene öyle bir belli öyle memleket başka var.
Vallahi bilmiyorum. Alıyorsan al bir tane küçük. Ha, evde var Azad'ın ki böyle ay Kadir'de Adidas'lı.
Kadir ne takacak?
Yok iki taneydi. Bilmiyorum. Alıyorsan al kendine beğendiysen.
Bana bakar mısın?
Amani uçtu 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 geldi.
Oha. Gördün mü?
<laughs> Gördük arkadaşlar. Gel. Şu tarafa doğru fırlat bence. Tehlike olabilir Azat şeye.
Çok yüksek fırlatacağım.
Hadi gel. Aman gitti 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 yola. Evet gözlükçü bulduk ama.
Soy şu da erkek gözlüğü.
Aa, o da gerçek çok güzel. Maalesef kapanmış kızlar.
Tamam şurada dondurmacı.
Kapalı. Neyse gidelim dondurma istiyor Azat. Dondurmacıya gidelim. Hadi yürü Azat.
Böyle bir şey varmış.
Vallahi baksana kızlar buranın dondurmaları acayip güzel. Cheesecake'li dondurma da var. Ben cheesecake'liyle yoğurtlu alacağım. Acayip çeşitler çok var. Burası Burghausen'da bir dondurmacı. Şöyle parkın karşısında hemen Burger House yazıyor.
Bana da
Yani şey belediyenin karşısında. Getiriyor sana bak benim dondurmam böyle kızlar. Cheesecake'li. Can da narlıyla beyazlı. Ben şu cheesecake hemen çok merak ettim. Mustafa Bey afiyet olsun.
Abi sıcak bir sıcak.
<laughs> Çay içiyoruz. Kızlar şöyle bir işimiz Salzburg'a düştü.
34 derece.
Çünkü bugün her şeyleri halletmemiz lazım. Taşınma için eşyalarımızı falan. Eksikleri aldık. Almaya da çıktık. Kısa bir Samet'e uğradık. Çünkü tam detaylı termin için ayın 10'una inşallah yani haftaya biz tatilden geldikten sonra mutfağım gelecek. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü hani siparişte falan bir sorun yoktu. Gelmişti sipariş burada. Ama ustayı bekliyorduk. Usta da yazık yetiştirememiş bu hafta. Bayağı mutfak kuruyor. Tabii iyi usta olunca değil mi? Bekliyoruz biz de. Sabırsızlıkla şöyle biraz da kendimi göstereyim. Ha, şu panellere de bayılıyorum. Vallahi çok heyecanlanıyorum. Kızlar o hani benim girişimde çirkin duvarlar var ya işte eğri büğrü. Aynanın arkasına bu panelden yapacağım. Kadir'in odasına, kızların odasına böyle yatakların işte böyle baş uçlarına yapacağım. Ama böyle uzunlama değil şöyle genişlemesine. Şu siyah da oturma odam için. Televizyon dolabının arkasına. Şunu da Tuvalete yapacağım, WC'ye. Hani bekliyoruz işte, Samet'te harıl harıl çalışıyorlar. Değil mi? Ay şeyi diyeyim, dur aynadan göstereyim de. Diyorlar ki Narin Hanım kilo almışsın. Kızlar kilo almadım. Ben hani çok bol giyindiğim için size öyle geliyor. Ama hani sonuçta kapalıyım. Dar giysem de sıkıntı, bol giysem bakın dümdüz. <laughs> Sıkıntı. Ama ben o ameliyatları zaten böyle hani kendi vücudumu, figürümü dışarıda göstermek için olmadım. Ama bu ses ne kız böyle? Neyse sonra evde konuşalım. Eğlence var dışarıda. Dur biz de bakalım. Abo ne var dışarıda? Aa, dur ben de bakacağım. Aha. Lan ne böyle? Adamın sırtındaki tilkiye yazık. Hayvan severler nerede? Hayvan severler neredesiniz? Tilkiyi öldürüp gelmiş. Evet kızlar. Biraz dışarıda dans ettik geldik. <laughs> Bir kutlama yapıyorlar ama ne yaptıklarını anlamadım. Herhalde sokak dansçılarına, özgürlüğe falan bilmiyorum ne için yaptıklarını ama yazık kendine eğleniyorlar işte, eğlensin çocuklar. İnşallah bana telif gelmez bu müziklerde. Çünkü canlı müzik değil. <laughs> Ben yine buzdolabının yanına geldim bir. Bir güne gelip bir buzdolaba bakayım. Ay, ay. Bak hele nasıl güzel kız anam. En çok neye seviniyorum biliyor musun? Buzdolabına seviniyorum kızlar. İşte herkesin sevinmesi farklı. Benim sevinmem de şöyle güzel büyük bir buzdolabım olacak. Fresh yerleri. Bu da mı fresh'ti? He, fruit vegetables. He, bu da fresh. Bunlar böyle fresh tutuyor kızlar. Böyle işte yiyecekleri falan. İçinde daha taze tutuyorlar. Can kendine yine buzdolabının yanına gel. <laughs> Vallahi. Kızlar karar verdik. Can'la bütün işlerimiz bitsin. Banyoya bir tane küçük dolap alacağız. Şöyle hani ya şu zaten bizimki 60'lık. Dedik aman yenilemişken onu da güzelce ne yenileyelim. Bir tane dolap giriyor zaten, bir çeşme. Öyle işte, hadi bakalım. Değil mi Can? Dedim Can'la karar verdik. Can dedi sana bir tane de banyo dolabı yaptır. İşte dedik bir tane yaptır dedi. Her şeyi yeniledim. Bari onu da güzel bir tane küçük alacak. Zaten bize ne kadar lazım biliyor musun? 60'lık. Aşkım.
Buna kadar işte.
He, bu bir lavaboluk.
Şunun yarısı.
Böyle dolabın yarısı. <laughs> Aynen.
Dur ben bir kataloglardan bakayım. Evet kızlar, döndük dolaştık, eve geldik, işlerimizi hallettik dışarıda.
Grill manyak.
Akşam oldu.
Şimdi.
Ama grill daha sağlıklı, yağsız şeysiz.
Pratik.
Zaten bütün diyetlerde de mangal var.
Ateşte. Tabii tabii. Eski adamlar nasıl uzun yaşıyor?
Aynen.
Hep ateşte yiyorlardı. Ocak yoktu ki.
Çünkü bütün diyet listesinde mangal var.
Yağ yoktu.
Bugün de zaten dün balık yedik mangalda, sağlıklı. Bugün de Azat tutturdu yine böcek istiyorum diye böyle şirimsler aldım. Karides aldım. Tertemiz yıkanmış zaten, temizlenmiş. Yeniden tertemiz yıkadım, temizledim. Bolca limon, karabiber, tuz yaptım ve şöyle biraz da kanat çıkarttım. İkimiziz. Ben, Can, Azat. Çocukların hiçbiri yok.
Sallanmıyor.
Şöyle biraz da çam fıstığı getirdim. Limon, işte karpuz, yeşillik aldık. Hofer'e girdik kısa. Orayı çekemedim çünkü zamanım yok.
Neler almadık ki?
Ondan sonra da yemeğimizi yiyelim. Yukarı eve çıkacağız. Bugün ben banyoyu halledeceğim. Banyonun eşyalarını yerleştireceğim.
Lavaboyu o şeylerini sil de he, takak onu.
Can da lavabonun borularını falan tamamlayacak, takacak.
İdareten takacağız, onu da değiştiririz.
Evet, mutfak randevumuzu da hallettik. İnşallah Rabbim bir aksilik, bir sakarlık çıkarmazsa ayın 10'unda gelip takacaklar bakalım. Nasip kısmet.
İnşallah.
Yani kesin hiçbir şey söyleyemiyoruz zaten. Hadi bakalım şöyle bu Einbeck Grill'den aldık kızlar. Bir Ayfer'de yapmıştık. Çok hoşuma gitti. Böyle pişireceğine inanmamıştık biliyor musun? Ama gerçekten bu bir tanesi neredeyse 2 kilo kanat pişirdi, sucuk pişirdi Ayfergil'de.
Dur bir Azat, işimiz var.
Baya hoşuma gitti. Dedim Can bazen baş başa yaparken böyle küçük yeter.
Grille yakmaya gerek yok ki.
He, koca mangalı yakmayız. Onu hep beraber olduğumuz zaman yakıyoruz.
Ya şundan alsak biz de yaparız bu Einbeck'ten.
Ve tabaklar var aynen.
Şu tabaklardan alsak.
Var, satılıyor ya.
Şu telden olacak. Var ekstra sat, içine koy şeyi.
İşte tel yok. He.
Yo tel de bulursun böyle var.
Varsa kestireceğim, telciler satılıyor böyle teller. Yani ama bura aynı hesaba gel. 2 lira mı 3 liraya aldık.
Allah aşkına şuna bir şey söyle. Bak sal bugün ben 24 saat bak böyle var ya.
Ne oldu insan? Bugün hep baba baba dedi, hiç anne demedi. O şarkı söylüyor, şarkı şarkı.
Salla bari bana da salla.
Evet kızlar, akşam oldu, eve geldik. Yani bayağıdır geldik de döşeklerin yüzlerini söktüm. İkisinin, onları da yıkayayım dedim gitmeden. Çocuklarınkilerini de sökeceğim. Yani onları kullanmayacağız ama arkadaşların da birer döşekler. Yüzlerini söktüm, yıkayayım. Ondan sonra takarım. Zaten geldiğimiz hafta göçeceğiz. <sighs> O zaman takar tertemiz veririm geri. Vallahi kız yoruldum. İki ev arasında git gel git gel. Başım döndü. İşte aşağıda yemek falan yedik. Yukarı çıktık Can'la. Biraz evde işlerim vardı. Biraz buradan götürdüğümüz paketler vardı yine. Onları yine az iyi kötü biraz yerleştirdim. Sonra geri buraya geldim. İşte dediğim gibi döşekleri söktüm. Aha şimdi çamaşır makinesi hala çalışıyor. Valizleri hazırladım. Kız valizleri hazırladım. Kadir'in valizi kaldı.
Şöyle valizlerimizi daha her biri bir yerde valiz, top, valiz, her biri bir yerde. Şöyle valizlerimizi de hazır ablalarım. Şu üçü bizim. <laughs> Ben diyordum valizleri kimseye vermeyeceğim. Şu da Kadir kullanacak. Aman kullansın öyle diyorum kız sanki. Alt tarafı valiz kızlar, şakasına diyorum ki. Mahsus öyle diyorum ki değerini bilsinler eşyalar olursa. Değil mi? Hani biraz tasaya girsinler. Şu benle Azad'ınki karışık, şu Can'ın. Azad şu küçüğüne de şu hani çok sevdiydim. Mini minnacık küçücük valizime de direktmen yüzme eşyalarımızı koyduk. Ki hani otele sabah çok erken gideceğiz. Odalar hazır olmayabilir. O yüzden direkt dedik hani üstümüzü değiştirir. Önce bir kahvaltı yaparız. Üstümüzü değiştirir. Suya falan gireriz illaki. Onun için o küçüğüne koydum hepsini, yüzme eşyalarımızı. Hani mayomuzu falan işte burkinimi. İki takım haşemem kalmış zaten. 2 mi 3. Onları da koydum. Hadi bakalım kızlar, ben de bu videoyu böyle kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Bay bay.